Kazanç kanalımıza bir kere daha hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir kampanyadan bahsedeceğim. Ee, normalde tabii kanalımızın konsepti biraz yatırımsız kazançlarla ilgili, yani herhangi bir para yatırmadan, ama bu yani şu an güzel bir kampanya var yine bir borsada, onu sizinle paylaşmak istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Yani kampanya bu Probit denilen bir borsada e, şu anda gerçekleşiyor. E, Probit borsası e, bir Kore borsası aslında. E, yani güzel bir borsa. Yani borsalar sıralamasında ellinci sırada ama oldukça hacimli. E, gördüğünüz gibi zaten şu anda bu CoinGecko üzerine borsalar sıralamasını gösteriyorum size. Şu anda en popüler borsalar Binance tabii, Coinbase falan gibi borsalar var. Ama tabii yeni yeni borsalar e, hacimlerini arttırmak için bu tarz güzel kampanyalar yapabiliyorlar. E, Probit de şu anda ellinci sırada olan bir borsa. Oldukça güzel bir hacmi var. E, şu anda Probit, e, Probit e, Exclusive diye bir yeni bir e, konsept başlattı. Bu Probit Exclusive ile birlikte e, şu anda herhangi bir coin'i, e, yani şu anda seçilen bir coin'i yüzde elli indirimle alma şansı veriyorlar. E, bu aslında biraz da Crypto nokta com'un e, Syndicate denilen bir tane konsepti var aslında, ona benziyor. Şu anda Crypto nokta com diye denilen bir borsa var. Zaten size birçok videoda bahsetmiştim. Bu M C O vize kartları veren ve elli dolarlık bonusu veren e, kripto borsası kendisi. E, bunlar yeni coinleri listelerken yüzde elli indirimli bir e, fiyat veriyorlar ve size yüzde elli indirimli satın alma şansı veriyorlar. Tabii yüzde elli indirimli sadece belli bir miktar veriyorlar. Mesela beş yüz bin dolar. Tabii bu beş yüz bin dolara e, başvuru üç milyon dört milyon oluyor. Yani sekiz kat, on kat, hatta yirmi kat başvuru oluyor. Tabii buna göre siz ne kadarlık alım yapmak için belli bir e, para koyduysanız, diyelim ki yüz dolarlık para koydunuz. E, tabii beş yüz binin yirmi katı kadar başvuru oldu. Bu durumda beş dolarlık e, bir e, miktarı yüzde elli indirimli alıyorsunuz ama sonuç olarak yüzde elli indirimli alıyorsunuz. Şu an burada aslında şöyle bir şeye dikkatimi çekmek istiyorum. Şu an e, bu Crypto nokta com'un syndicate'ine katılmak için e, C R O denilen, C R O denilen bir tane coin var. Bu e, Crypto nokta com borsasının coin'i oluyor. Bu coin'den on bin tane e, borsada kilitlemeniz gerekiyor. on bin tanesi de yaklaşık olarak bin dört yüz dolara geliyor şu anda. Yani oldukça yüksek bir miktarda e, para yatırmanız gerekiyor borsaya. Şimdi burada şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Son bir senelik bu C R O coin'in değişimine bakarsanız, yani yaklaşık otuz Aralık falan civarında sıfır nokta sıfır üçlerdeymiş. Şu andaki değerine bakıyoruz, sıfır nokta on beşlerde. Yani yaklaşık beş katına falan çıkmış. Yani bu e, syndicate'ler gördüğünüz gibi on sekiz Aralık'ta başlamış. İlk syndicate E O S'u listelemişler ve bunu yüzde elli satışın, yüzde elli indirimli satışını yapmışlar. Ve buradayken değeri e, sıfır nokta sıfır üçmüş bu coin'in. Ama şu anda baktığımız zaman bu coin genel olarak hep bir artış eğilim göstermiş. Bu on yedi Mart civarında bu, e, şeyler koronadan dolayı borsaların falan çöktüğü zamandı.
Gördüğünüz gibi ondan sonra hep bir yükseliş eğiliminde, şu anda da halen devam ediyor. Bunun da en büyük sebebi dediğim gibi bu syndicate'e katılmak için belli miktarda C R O denilen, C R O denilen token'ı almanız ve stake etmeniz gerekmesi. Şimdi Probit olayına gelirsek, Probit de buna benzer aslında bir şart koşmuş. Tabii ama Probit'in e, exclusive listelemesinde bunların Prob coin'inden sadece yüz tane almak gerekiyor. Yani yüz tanesinin değeri de sadece yirmi beş dolar. Yani sadece yirmi beş dolarlık e, Prob coin'i aldığınız zaman e, çok rahat bir şekilde bu yüzde elli indirimli alışlara katılabiliyorsunuz. Şöyle bir, bir senelik aslında Prob'un incelemesini yaptığımız zaman e, Prob'un değeri de aslında oldukça artış göstermiş. Yani sıfır nokta beşlerden sıfır nokta yirmi beşlere kadar gelmiş. Hatta yine e, diğer C R O ile karşılaştırdığımız zaman sıfır nokta sıfır yediden sıfır nokta yirmi beşe gelmiş. Bu da mesela üç üç buçuk katlık bir artış göstermiş zaten. Ama bizim tahminimiz şimdi bundan sonra bu Probit Exclusive listelemeler, yani Matic'le birlikte başlayacak. Şimdi onu da biraz anlatacağım. Matic'le başladıktan itibaren herkes tabii en az yüz Prob burada e, yatırması gerekecek, stake etmesi gerekeceğinden dolayı tabii Prob alma miktarları da artacak. Bu durumda hem Prob'un değerinin artmasını bekliyoruz hem de Matic'i indirimli alma şansınız olmasını bekliyoruz. E, şimdi burada ne yapmak gerekiyor? Gördüğünüz gibi e, yirmi iki Temmuz'da olacak zaten bu e, yüzde elli indirimli satış. yirmi iki Temmuz'da e, Probit e, sitesine girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi burada yeni bir exclusive e, seçeneği çıkıyor. Bu zaten daha önce yoktu. Bu exclusive seçeneğine tıklayacağız. Bu exclusive seçeneğinde gördüğünüz gibi şu anda sadece Matic var. Matic de altı gün yedi saat içerisinde başlıyor diyor. Yani buraya da zaten tıklayıp gördüğünüz gibi şu anda zaten gelecek diyor. altı gün altı saat, burada bir geri sayım var. Şu anda gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır ikilik bir değeri var Matic'in. sıfır nokta sıfır bir değerinden alacaksınız. Ee, tabii bunun için dediğim gibi yüz tane prob stake etmeniz gerekiyor. Ee, yüz tane prob stake ettikten sonra tabii borsada en az on dolarlık bir miktarın olma-, olmanız gerekiyor ki buna başvurun. on dolarla diyelim ki başvurdunuz burada. Şimdi on bin dolarlık toplam Matic'i yüzde elli indirimli verecekler bunlar. Yani on bin dolarlık bir başvuru olursa on dolarla siz beş dolar, yani on dolardan yirmi dolarlık Matic almış olacaksınız. Ama diyelim ki on bin dolarlık Matic varken burada yüz bin dolarlık bir başvuru oldu. Siz on dolarlık Matic almak istediğiniz bu sefer bir dolarlık size Matic düşecek. Yani bir dolarlık Matic'i indirimli almış olacaksınız. Tabii katılım miktarıyla ilgili olacak biraz da. Ama sonuç olarak bu ilk defa yapıldığı için ben katılımın çok çok aşırı yüksek olacağını da düşünmüyorum. Yani kesinlikle katılınması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Ee, burada katılmak için tabii Probit'e üye olmanız gerekiyor. Onun dışında şöyle bir şey gösterebilirim. Bu staking nasıl yapılıyor onu biraz göstereyim. Ee, Probit'e geldiğiniz zaman tekrar ana sayfaya gidelim. Ana sayfada, e, siz üye olduktan sonra bu wallet kısmının altında Bizim balance kısmına gideceğiz. Burada bizim hangi e, şeylere sahip olduğumuz, coinlere sahip olduğumuz görülecek. Şu anda bizim herhangi bir coin'imiz yok burada. E, tabii bu borsaya gönderim yapacağız. E, burada gördüğünüz gibi Probit coin'in yanında stake seçeneği var. Bu stake, yani burada siz herhangi bir Probit aldıktan sonra bu stake'e bastığınız zaman gördüğünüz gibi burada stake seçeneği çıkacak. E, buradan diyelim ki yüz yazacaksınız. Tabii en az yüz yazmanız gerekiyor tabii ki şeye katılmak için. Ve doksan günlük tabii bu kilitleniyor. doksan gün boyunca bu yüzü çekemiyorsunuz. Bundan sonra bu seçenekleri işaretleyip stake yaptığınız zaman e, bu e, probları kilitlemiş oluyorsunuz. Şahsen ben bunun çok iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum ve daha bu ilk defa e, şu anda bir proje burada e, listeleniyor olacak. Bunun devamı geldikçe zaten insanların da prob e, alma miktarı alacaktır. Hem e, prob'tan e, bir kazancınız olacaktır hem de e, listelenen coin'den yüzde elli indirimli satın alma şansınız olacak diye düşünüyorum. E, açıkçası e, bu kampanya ile ilgili olarak anlatacaklarım bu kadar. E, yani ek, aşağıdaki açıklamalarda size Probit'te hangi linkten üye olabileceğinizi e, göstereceğim. Zaten farklı e, videolarda işte farklı borsalara nasıl para atabilirle ilgili farklı videolar çektik. Yani dileyen olursa bunun detayıyla ilgili de bir video çekebiliriz. E, genel olarak zaten e, borsalarda para gönderim e, işlemleri çok e, farklı olmuyor. Burada deposit kısmına geldiğiniz zaman e, herhangi bir e, borsadan U S D T falan gönderimi buraya yapabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Şu adrese gönderip e, herhangi farklı bir borsadan U S D T ya da farklı bir coin gönderecekseniz T R X diyelim. E, Tron da gönderebiliyorsunuz. Burada Tron da e, mevcut. Çünkü mesela Tron'un e, şey transferi çok daha ucuz oluyor. Diyelim ki Binance'da e, bir Tron var elinizde. Onu buraya transfer edebilirsiniz. Ya da e, X L M diyelim. E, Stellar diye geçer. E, genel olarak Türk borsalarında Paribu'da da B T C Türk'te de Stellar oluyor. Bunun da transferi daha ucuzdur. Yani Türk borsalarından transfer yapacaksanız bu e, tarz e, coinleri transfer etmenizi e, tavsiye ederim. E, buradaki depozit adresini oradaki herhangi borsadan transfer edecekseniz transfer yapıp onu yapabilirsiniz. E, tabii burada e, kimlik onayı da yapmanız gerekecek. O kimlik onayını zaten çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Kimlik belgenizin ön ve arka kısmını ve e, kimlik belgesini e, tutan bir fotoğrafınızı gönderim yapıyorsunuz. E, bunun dışında e, zaten e, Probit borsasında Türkçe seçeneği de mevcut tabii ki. E, Türkçe seçeneğinde e, yine burada cüzdan, bakiye, para yatırımı, para çekme gibi zaten Türkçe olarak da Probit borsasını çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz.
Bugün anlatacaklarımız bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Ben kesinlikle bu Matic'in yüzde elli indirimli exclusive listeleme kampanyasından faydalanmanızı tavsiye ediyorum. Probit çok güzel projeleri listeliyor. Çok fazla kullanıcısı olan projeleri listeliyor. O yüzden biz bu borsanın geleceğine olduğuna da inanıyoruz. Açıkçası kullanmanız sizin için faydalı olacaktır. Burada da belli bir miktar para tutmuş olursunuz. Güzel bir yatırım olabilir açıkçası. Yani sitemizin dediği gibi kanalımızın adı Yatırımsız Kazanç ama bu tarz fırsatlar oldukça da sizlerle elimizden gelince paylaşmaya çalışacağız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like etmeyi ve kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda en kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.